Merhaba arkadaşlar. Bugün yine gündem Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu ve C H P. Biliyorsunuz geçen hafta henüz kesinleşmemiş bir hapis cezası alan Ekrem İmamoğlu, Meral ablasıyla birlikte bir bardak suda fırtınalar kopardı. Halbuki o da çok iyi biliyordu ki bu cezanın kesinleşmesi için diğer mahkemelerde onaylarsa en az yedi sekiz yıllık bir süreç var bugün itibariyle. İşte üst mahkemeye gidecek, orada geri dönecek. Geri döndüğü zaman yerel mahkeme tekrar davaya bakacak. Kararında ısrar ederse bunlar bir daha temizlenecek, bu defa Yargıtay'a gidecek falan. En az yedi sekiz yıllık bir süreç var. Bu süre zarfında da ne olacağını biliyor. Şimdi bu konuları detaylı bir şekilde nasıl C H P'ye bir kontrollü darbe yapıldığını sizlerle beraber incelemek istiyorum. Yorumlarınızla katkı sunarsanız çok memnun olurum. Beğenip abone olup dostlarınızla da paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Şimdi buradaki hadise şu. Aslında Kemal Bey bu işin farkında. Biliyorsunuz Türkiye siyasi tarihine, literatüre bu kontrollü darbe lafını sokan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on beş Temmuz darbe girişimine inanmadığını belli eden ve kontrollü darbe diye niteleyen Kemal Kılıçdaroğlu aslında kendisine bir darbe yapıldığını, C H P'ye bir darbe yapıldığını farkında. Kontrollü bir darbe yapıldığını. Peki bunu nereden biliyoruz? Bunu geçmişten bugüne incelediğiniz zaman hatırlar mısınız bilmiyorum, merak edeniniz varsa izleyebilir. Seçimlere giderken muhalefet ana başlığında da C H P'de liderlik sorunu mu var diye bir video hazırlamıştım. Şimdi geçmişten bugüne bakıyorsunuz, Kemal Kılıçdaroğlu partisinin içerisinde yönetimi, liderliği kaybetme noktasına gelmiş vaziyette. Bakıyorsunuz Tanju Özcan Bolu Belediye Başkanı baş kaldırıyor. Ekrem İmamoğlu baş kaldırıyor. Mansur Yavaş çaktırmadan baş kaldırıyor. Ve bunların hepsine de arkadan Meral abla destek veriyor. Sadece Meral abla değil. Şimdi Türk siyasi hayatında biliyorsunuz bu dışarıdan müdahaleler, darbeler, kontrollü darbeler ilk defa yaşanmıyor. Sayın Deniz Baykal'a yapılan kaset kumpası Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılmış bir kontrollü darbeydi. Biliyorsunuz bir kumpas yapıldı ve bu kumpasın sonucunda da Kemal Kılıçdaroğlu liderlik koltuğuna oturdu. Daha doğrusu genel başkanlık koltuğuna oturdu. Henüz lider olamadı.
Daha sonra M H P'ye yapılan var. M H P'ye iki defa yapıldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında bir rahmetli Alparslan Türkeş sağken bir operasyon çekildi. Daha sonra da Devlet Bey zamanında birkaç kere yapıldı. Bir tanesi bu kaset skandalları, yine Başkanlık Divanı üyelerine yapılan kaset skandalları. Bunların yaptıklarını onayladığım için söylemiyorum ama dışarıdan bir etkiyle yapılan bir operasyondu. Hatta Devlet Bey de tehdit edildi. Devlet Bey de rest çekti. Varsa elinizde yayınlayın kardeşim dedi. Çünkü adam kendisinden emindi. Daha sonra yine bu kurultay süreciyle beraber bir kontrollü darbe yapılmaya çalışıldı. Hatırlayın, on beş Temmuz'dan sonra başbakan olacağım, on beşinden sonra başbakan benim diye açıklama yapan, halen de başbakan olacağını iddia eden bir Meral Hanım var. Yine bir kontrollü darbe var. Yine bunu nereden söylüyorum? Şu anda Genel Başkan Yardımcısı olan Koray Aydın Bey, FETÖ'nün Meral Akşener'i desteklediğini kendisi açıklamıştı. Ama şu anda birlikteler. Ya kendisi o zaman yanılmıştı veya yalan söylemişti, ya da doğruydu ama bile bile devam ediyorlar. Bu ayrı bir hadise. Ama sonuç itibariyle bir operasyon çekildiği belli. Şimdi bütün bu süreçler devam ederken AK Parti'ye de yapıldı, onu da söyleyelim. Bu on yedi yirmi beş Aralık. Bu doğrudur değildir bilmem, ona karar verecek olan mahkemelerdir. Fakat on yedi yirmi beş Aralık'ta ve gelen süreçte başbakanı tutuklama, bakanları tutuklama gibi böyle bir siyasete müdahale, siyasete bir darbe girişimi yapıldı. Yani bizim siyasi tarihimiz ve bütün siyasi partiler bu tür operasyonlara alışkın. Şimdi karşımızda bir Pentagon var. Pentagon'da böyle bir yıllık, üç yıllık planlar falan hazırlanmıyor. Adamlar yüz yıllık planlar hazırlıyorlar. Öyle Trump gelmiş, Biden gelmiş, yok Obama gelmiş. Bunlar da bu ana planları kesinlikle ve kesinlikle değiştiremiyorlar. Onların müdahale ettiği şey işte sağlık politikasıydı, ne bileyim ekonominin bilmem nesiydi. Ancak bunlara müdahale edebiliyorlar. Onun haricinde olan her şey o Pentagon'da belirleniyor. Her ülkenin, hızlıca geçiyorum burayı, her ülkenin çıkan mizah dergilerinden tutun da güncel basınına kadar ve sahadan ajanları tarafından gelen raporlarına kadar teker teker inceleniyor ve yüzyıllık planlar yapılıyor. Şimdi gelelim Kemal Kılıçdaroğlu'na. Önce şu Hatay Belediye Başkanı'nın, C H P'li Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ulusal ve uluslararası karar vericiler C H P'de Cumhurbaşkanı adayının kimin olacağını belirler cümlesini aklınızın bir kenarına koyun. Bir de C H P'li dostlar, başlarken size şunu söyleyeyim. C H P benim düşmanım falan değil. Hiç kimsenin değil. AK Parti'de değil, İYİ Parti'de değil.
Ben bir vatandaş olarak sizinle aynı sıkıntıları çekiyorum. Nedir? Markete gittiğimde ben M H P'liyim diye bana elli liradan verip siz C H P'lisiniz diye size yüz liradan vermiyorlar bir ürünü. Kasaba gittiğimizde de aynı. Ne bileyim işte manava gittiğimizde de aynı. Bir ev, bir araba neyse işte ne alacak ise alacağımızda da aynı. Sıkıntıları beraber çekiyoruz. Sorunlarımız aynı. Ne bileyim işte bir terör hadisesinde bu teröristler birisine eylem yapacağında bu C H P'li miydi? Ailenin, C H P'li ailenin çocuğu mu asker? Ne bileyim M H P'li ailenin, AK Partili ailenin mi? Sormuyor. Fark etmiyor onlar için. Sorunlarımız aynı, ulusal güvenlik sorunlarımız da aynı. Sadece çözüm yöntemlerimiz farklı. Siz farklı bir şekilde düşünüyorsunuz, biz farklı bir şekilde düşünüyoruz. Bütün mesele bu. Yoksa sorunları aynı sorunları yaşıyor. Şimdi burada da Cumhuriyet Halk Partisi de, İYİ Parti de, diğer partiler de benim için önemli. Neden önemli? Ya onlar kaliteli olduğu sürece, muhalefet kaliteli olduğu sürece, iktidar da kaliteli olmak zorunda. Bizim vatandaş olarak bir alternatifimiz olduğunu gördükleri zaman daha çok çalışmak zorundalar. Onun için C H P benim için önemli. Yoksa bana ne Kılıçdaroğlu veya Ekrem İmamoğlu'nda. Ben vatandaş olarak kendimizi düşünüyorum. Komple Türk milletini düşünüyorum. Bu açıdan bakmanızı rica ediyorum. Şimdi hatırlar mısınız? C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ısrarla benimle misiniz, benimle birlikte misiniz, bilmek istiyorum diye falan sürekli açıklamalar yapıyor. Bu arada Meral Akşener gidiyor İmamoğlu'nun yüzünde Rabbi Yesir görüyor, Fatih Sultan Mehmet Han'a benzetiyor, gidiyor tabanımızdan Mansur Yavaş ismi geliyor diyor. Ve Kılıçdaroğlu bu gelen kontrollü darbenin de farkında olduğu için önlemler almaya çalışıyor. Şimdi bu en son hadisede bir önceki davada aslında karar çıkardı. Çünkü bu davada hep hakimleri suçluyorlar veya o karar veren hakimi suçluyorlar. Ya bu yeni yeni deliller toplanacak bir dava değil ki. Uzatan, uzatılabilecek de bir dava. Bir öncekinde çıkardı. Yalnız dışarıda hazırlıklıydılar. Bu Saraçhane'deki kalabalığı oraya toplamışlardı mahkemenin önüne. Orada işte oradan başlayacaktı hadiseler, işte o konuşmalar falan. Fakat mahkeme mecburen bir sonrakine ertelendi. Bahanede bir tanık dinlenme hadisesi varmış o. Yoksa adamın video kayıtlarında söylediği belli. Alenen e, Yüksek Seçim Kurulu'na, oradaki hakimlere görevleri nedeniyle ahmak diye hakaret etmiş. Yani bir ceza alacak belli bu. Mahkemenin de vermekten başka bir çaresi yok arkadaşlar.
Yani eğri oturup doğru konuşalım. Sizin şahsınıza bizi ahmak dese mahkemeye verseniz, mahkeme uzatsa uzatsa ceza vermese sizin hoşunuza gider mi ya? Akıl var, mantık var. Neymiş? AK Parti bunu engelleyebilmiş. Nerede kaldı? Hani hukuktu o zaman? İşlerine gelince AK Parti'nin, işlerine gelince Gök Parti'nin. Yani yok böyle bir anlayış. Hakimler mecbur kaldıkları şeyi yaptılar. Yasaların onlara mecbur kıldığı şeyi yaptılar. Şimdi yapılır yapılmaz çok ilginç bir şey daha söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı o Rıfkı'yı biliyoruz da, <laughs> Rıfk'in, Rıfkı'yı biliyoruz da bunun güncel hadiselerini kim organize ediyor, randevularını falan kim organize ediyor anlamış değilim. Ya böyle bir kararın çıkma ihtimali olan bir yerde, Ekrem İmamoğlu'nun sürekli sana darbe vurduğu bir yerde, anladığım kadarıyla bu Büyükşehir Belediye Başkanlarının büyük çoğunluğunun da Ekrem'le birlikte hareket ettiği, Ekrem diyorum pardon, Ekrem İmamoğlu'yla birlikte hareket ettiği bir dönemde, günde Almanya'da ne işin var, seni kim yönlendirdi oraya? Gerçekten kim yönlendirdi? Nasıl bir gol yedin sen, nasıl bir darbe yedin? Sen bu darbeyi biliyorsun, yaptıklarını biliyorsun. Böyle bir günde nasıl orada olmaz? Neyse, şimdi bu karar çıktı, apar topar Meral Akşener gitti. Bakın bu arada Meral Akşener'i ben kınıyorum, kınamıyorum ha, yanlış anlamayın. Kendi partisini kalıcı yapmak için, kendi partisinin gücünü arttırabilmek için ne gerekiyorsa yapıyor kadın. O nedenle hiç ona falan bir şey söylediğimi sanmayın ya. O yapması gerekeni yapıyor. <coughs> Tütün mamullerinden uzak durun, özellikle gençler. Şimdi yapması gerekeni yapıyor. Hemen Saraçhane'de bir toplanma, böyle devasa bir topluluk falan da yok. Ekrem İmamoğlu'nun kırk üç bin işçi aldığı söyleniyor. Aileleriyle beş kişiyle çarpılır bir iki yüz bin kişi falan. Orada otuz kırk bin kişinin olduğu söyleniyor. Basına yansıdığına göre. Yani aslında böyle bir kalabalık falan da yok. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun da yine köşe yazılarına, basına, televizyona yansıdığına göre Aralık ayında her şey çok güzel olacak dediği. Hatta iki tane H D P'li milletvekiliyle yine bir balıkçıda, ne hikmetse balıkçıda, balıkçıya gidiyor herhalde, çok seviyor. Bir balıkçı da kendisinin adaylığıyla ilgili destek görüşmesi yaptığı yönünde bir takım köşe yazıları var. Basına yansıyanlar var. Ekrem İmamoğlu saf bir adam değil. Bil, biliyordu bunların böyle olacağını. Hatta tedbir aldı. İçişleri Bakanlığı'na yönelik de yine bir ahmak ben onlara dedim diye bir açıklama yaptı. Yani kafasına koymuş vaziyette adam. Bunu da Şimdi nasıl darbe yapılıyor? Bizim Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'ye gidiyor, para buldum diyor. Görüştüğü falan kimse yok. Yani öyle yansıyan yok. Medyaya falan yansıyan yok. Bir iki teknoloji yerine gidiyor sanki Türkiye'de yokmuş. Bir teknoloji görmek istiyorsan Japonya, Japonya'dan daha iyi teknoloji üreten bir ülkem var. Ne bileyim Amerika'ya gidiyor, sekiz saat ortadan kayboluyor. Hamburgeri yedim diyor falan. Amerika'yı üç aşağı beş yukarı çözdük. Pensilvanya yakınları aklımıza geldi. Bu riskini de getirdi. Rıfkı mıdır, rifki midir, nedir? Almanya'da, İngiltere'de ne yapıyorsun sen? Şimdi o oralarda dolaşırken o oralara gidip hiçbir devlet yetkili randevu almadan falan diyor. Ya turistik seyahate mi gidiyorsun sen, bizi mi yiyorsun Allah aşkına? Kimse bunlara inanmıyor Kemal Bey. Kimsenin yönlendiriyorsa yanlış yönlendiriyor. Bu oralarda dolaşırken Ekrem İmamoğlu İngiliz Büyükelçisiyle yemekte. Amerikan Büyükelçisi geliyor. İşte bu arkadaşı ziyaret ediyor. Bunun konumu neyse. Türkiye'de dünya kadar büyük şehir belediyesi var. Hadi AK Partiliye, M H P'liye gıcık bunlar. E dünya kadar C H P'li Büyükşehir Belediyesi var. Hiçbirini ziyaret etmiyorlar. Gidiyorlar gidiyorlar Ekrem'e. Kamuoyuna mesaj veriyorlar. Diyorlar ki bak biz bu adamı destekliyoruz. Biz bunları, bunu seçerseniz doların ateşini düşürürüz falan. Bunlar düşürmez dolarını. İşlerine gelmez. Bizim kanımızı, iliğimizi sömürmeden bunlar ne doların ateşini düşürür ne bir başka bir şey yapar. Yaparsak biz yaparız biz. Yaparsak biz yaparız. Üreterek yaparız. Neyse, bunlara destek vererek ve adım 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 hazırlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki şeyi hedefliyorlar. Bir, yapabilirlerse Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı, Millet İttifakı'nın adayı ki ben hala iddia ediyorum en, en az iki aday çıkar o masada. Yazın bir yere. Başaramazlarsa da Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına, yani ana muhalefet partisinin başına Ekrem İmamoğlu'nu tut. Bu arada FETÖ'cüler birden fazla kanala oynuyorlar. Aralarında bölünmüş falan değiller. Kimisi Ekrem İmamoğlu'na oynuyor kanalları kapatmamak için. Kimisi Kılıçdaroğlu'na oynuyor. Alttan Mansur'a oynuyorlar falan. Yani böyle bir oynama var onların da da. Çünkü onların huyu bu. Onlar hep siyasi partiye yerleşebiliyorlar. Hepsine ama. M H P'ye de, AK Parti'ye de, C H P'ye de, İYİ Parti'ye de, H D P'ye de hiç fark etmiyor. Onların yapısal olarak tarzları bu. Her yere giriyorlar. İktidarda kimse, güç kimse O güç olanın yanında aktif olarak gözüküyorlar ama diğerlerinde de yönlendirme faaliyetlerine devam ediyorlar. Şimdi ben çok iyi biliyorum. Bir belediyenin birisinde iki bin dokuzda o zaman bunlar fetö terör örgütü değiller, cemaat de biliyorsunuz. Daha devletimizin kırmızı kitabına girmemişler. Ben çok iyi biliyorum. Lider Devlet Bahçeli FETÖ'ye karşı tavır koyarken, net tavır koyarken bir belediye başkanı onlara kontenjan vererek belediye başkanı adayı, belediye başkanı seçildi M H P. Çok iyi biliyorum. Çocuklarını çocuklarını hep orada okuttu. Onların okullarında okuttu. Hatta görüşen de bendim, kardeşim okutma, liderin böyle bir şeyi var dedim. Ama okuttu, çekmedi. Neyse yani şunun için söylüyorum. Her siyasi partinin içine giriyor. Bizde olmaz falan demeyin. Emin olun her cemaatin, her tarikatın içinde de vardır. Bizde uyguladıkları taktik şuydu. C H P siz de dikkat edin M H P'de. Dolmuşa binerler, taksiye binerler, toplu bir kahvede otururlar. Ya bu Türkeş yaşlandı. Türkeş'in yerine bir başkası gelse oy vereceğim. Ha görüntüde M H P'li. Sanırsın kemik gibi ülkücü. Sonra ya bu şey Bahçeli yaşlandı. Bahçeli olmasa şöyle yapacağım. Yok. Tayyip Erdoğan'a koltuk değneği oldu falan. Bunu şeyken yaptılar. Böyle şimdi ittifak var. O zaman yapmıyorlar. Yine Tayyip Erdoğan yani. Kemikleştirip M H P'den uzaklaştıracaklar. M H P'den uzaklaştıran nereye gider? Mantıksal olarak yine milliyetçi muhafazakar yere gider. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. C H P'ye de gitse fark etmez. Çünkü M H P onlar için güç. Memleketin temel taşı. Öyle sigorta migorta falan diyorlar. Yok kardeşim, memleketin yüreği M H P. Eğer oturalım doğru konuşalım şimdi. Velhasıl kelam, bu tür operasyonlar biz M H P'de alışkınız. Size de Sayın C H P'li arkadaşlar, bakın bir sürü arkadaşımız, hısımımız, akrabamız var. Bir sürü sevdiğimiz insan var. C H P'li olup yani C H P'li olup da uzaylı falan değil. Onlar, onlar da bizim arkadaşlarımız. Onlar da bu memleketi, vatanı seven insanlar. Bir sürü arkadaşımız var. Uyanık olun. Partinizi teslim etmeyin. Dikkat edin ne FETÖ'ye ne diğerlerine. Ben olsam mevcudu korurum. Evet, Kemal Bey'in politikalarını asla sevmiyorum. Onu da dize getiririm. Bir kere Kemal Bey'e, Kemal Bey bunun farkında olduğu için bu yapılan C H P'ye darbenin, bu yapılacak olan kongrelerini, büyük kongrelerini seçim sonrasına erteledi. Covid'i Movid'i de bahane etti. Seçimlerle Covid'i. Şimdi diğer partilerin hepsi yaptı. Biliyor çünkü başına gelecek.
Bir önce Muharrem İnce de tabanın rahatsızlığını dile getirmesi zorla, biliyorsunuz kongre delegelerine zorla derken bir takım konuşmalarla, görüşmelerle, Muharrem İnce'ye göre tehditlerle, baskılarla geri çektirdi imzaları ve olağanüstü kongreden vazgeçildi ama biliyor, farkında. Çünkü çok fazla seçim kaybetti. Çünkü çok fazla yanlış yapıyor. Ne kendi tabanını ne Türkiye'yi memnun edemiyor. Ama size şunu söyleyeyim. Bunun alternatifi de Ekrem İmamoğlu mu? İngiliz destek, Amerikan destek, Fransız destek. Ya bir ülkenin Dışişleri Bakanı geliyor. Bu memlekette dediğimiz gibi bir sürü Büyükşehir Belediye Başkanı var. İstanbul'a gidiyor. Ve bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği günden beri İstanbullulara hitap etmiyor. Sürekli Türkiye gündemine hitap ediyor. Sürekli Türkiye. Yani adamın ana niyeti, ona verilen görev veya biçilen rol Cumhurbaşkanlığı Türkiye'ye. Adam buna endekslenmiş vaziyette. Hiç hatırlıyor musunuz bunun bir temel atma törenini? Atmama törenini hatırlıyorsunuz. Borç alma törenini hatırlıyorsunuz. Ya bir insan borç aldım diye tören yapar mı ya? Allah aşkına ya. Siz de zaman zaman ihtiyacınız olmuştur. Allah kimseye muhtaç etmesin bir vatandaş olarak. Borç alırsınız. Borç aldığınızda tören yapıp herkese duyurur musunuz ya? Ben borç aldım falan diye. Yani bunları falan duyduk. Metroların girişini kapattığını duyduk. Ya günde kırk elli bin araba geçecek mi, geçecek diye ben bunu mu yapacağım diye projeleri iptal ettiğini duyduk. <laughs> Ama böyle İstanbul'a şu büyük projeyi de yaptığı bir şey duymadık. Şimdi çık çıktılar. Çok dikkat çekici bir konu. Meral Akşener el ele tutuştu. Saraçhane'de seksen beş milyonun falan diye bu şarkı burada bitmez falan. Ne bitiyorsa seksen beş milyon ne ya? Ekrem İmamoğlu ne kadar oy aldı? Ekrem İmamoğlu'nun aldığı oy dört milyon. Hadi İstanbul'un belediye başkanı, hadi on altı milyon İstanbul'u temsil ediyor olsun. Siyaseten etmiyor ama görev itibariyle ediyor. Ama seksen dört milyon nereden çıktı? Abla sen kime ne mesaj veriyorsun ya? Her konuşmanda Kılıçdaroğlu sorulduğunda biz seçilebilecek bir adayla gitmek isteriz. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş sorulunca biz onlara itiraz etmeyiz. Yani açık açık Kılıçdaroğlu seçilemez diyorsun. Ve bunu Kılıçdaroğlu'na mesaj veriyorsun ve C H P'nin içine yapılan bu kontrollü darbeye müthiş destek veriyorsun iç ayak olarak. Tekrar ediyorum, kendi partin için çok doğrusunu yapıyorsun. Hiç o konuda yadırgamıyorum. Ama siyasi etik olarak birlikte hareket ettiğini söylediğim bir masaya da yanlış yapıyorsun. Ama biz alışkınız sana. Biz şerbetliyiz yani <laughs> ülkücüler olarak.
Neyse daha sonra ya bir adam ceza almış. Şimdi Allah korusun bir ceza alsanız siz. Birisi gülerek vay falan diye sarılsa size tepkiniz ne olur Allah aşkına? Ya kutlama yapıyorlar, sarılıyorlar işte, yans, yansıdı basına. Bunları vereyim mi vermeyeyim mi düşünüyorum bu videoda. Çünkü çok seyrettiniz, çok döndü. Ya böyle, böyle bir şey olabilir mi ya? Kendi planları olduğu, kendi projelerinin devam ettiği. Hani Meral Akşener bir, bir proje oluşumuyuz demişti ya Millet İttifakı için. Kendi projeleri olduğu nasıl belli? Bir insan ceza aldı diye sevinilir mi ya? Aynı sarılırken Ekrem Bey'in eşi hanımefendi, yüzüne bir bakın, bir dikkat edin o videodaki görüntüye. Ona da bir sarılmalar falan böyle zorlayarak. Kadının böyle bir hamlesi yok. Bayan İmamoğlu'nun böyle bir sarılayım falan şey yok. Kadıncağız da mecburiyetten sarılıyor. Ve sonra da beden dili. Biliyorsunuz aşağı yukarı herkes bilir. Elini böyle yaptığı zaman ben sana kapalıyım demektir bu. Sen ne yaparsan yap, ben sana inanmıyorum, kapalıyım demektir. Kadıncağızın duruşu da bu. Şimdi velhasılı kelam çok yönlü bir kontrollü darbe var. İç ayakları var, dış ayakları var. Yani bunlar o İngiliz büyükelçileri, Amerikan büyükelçilerinin ziyaretleri, yok bilmem nerenin Dışişleri Bakanı'nın ziyareti. Rahmi Koç'un biliyorsunuz iki bin on sekiz yılı Ocak ayında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan şeyinin böyle kimin aday olacağını İstanbul'dan sorusunun cevabı beklenirken genel başkandan bir poz verdiler. Güya Atatürk bilmem kitabı götürmüş Rahmi Koç'a. Aynı koltuklarda daha sonra Kılıçdaroğlu'nu ağırladı ve aynı yer, aynı mekan ve Kılıçdaroğlu o görüşmeden sonra da Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı açıkladı, adaylığını. Ve ne oldu? Basında Koç ailesinin adayı mı, yani sermayenin adayı mı İmamoğlu? Benim gördüğüm iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adaylığı için Ekrem İmamoğlu hem yerli hem yabancı sermaye. Nasıl bir sol parti ise bu Cumhuriyet Halk Partisi, biliyorsunuz normalde solcular sermayeye karşıdır. En azından e, böyle vatandaşa hizmet etmeyen sermayeye karşıdır. Türkiye'deki en pahalı zincir marketin sahibi de Koç ailesidir. Biz BİM'inkine kızdık ki hala kızıyorum.
Ama gidin bakın Migros'a, en pahalı yer orası. Diğerleriyle karşılaştırın bir fiyatları. Ona rağmen Koç ailesinin sermayenin adayı olarak basında yansıdı. Bizim dediğimiz gibi biz nereden bileceğiz? Basına ne yansıyorsa vatandaş olarak biz onları görüyoruz. Onu da vatandaş olarak sizlere aktarıyoruz artık, sesimizi kim duyarsa. Sonra yabancı elçilikler, yabancı ülkeler ki biliyorsunuz her elçi kendi ülkesinin ajanıdır kardeşim. Her elçi hangisi olursa olsun. İngiliz elçisi, Fransız elçisi, Amerikan büyükelçisi yok. Hepsi onu istiyor, onun etrafındalar. Hatta Amerika bu mahkumiyet kararını açıklama yaptı en üst perdeden. Ee, ne dedi, ne demişti ya? Rahatsız. Vallahi ülke olarak sizi rahatsız etmekten çok memnunum ben vatandaş olarak. Ne yalan söyleyeyim, çünkü siz yıllardır kurulduğunuzdan beri, hatta Amerika'nın keşfinden beri bu dünyayı, dünya insanlığını rahatsız ediyorsunuz. Ben çok memnunum, bilmiyorum. Siz istediğiniz gibi olun. Ekrem Bey'in olayını da söylemiyorum. Her konuda söylüyorum. Şimdi içeride de Meral Hanım, H D P. Biliyorsunuz H D P'de ayar veriyor bunlara. Mansur'la olmaz, Meral'le olmaz. Kılıçdaroğlu'yla ve İmamoğlu'yla olabilir. Bu tür açıklamalar yapıyorlar. Onlar da müdahale ediyor. Ya yüz yıllık siyasi parti. Şimdi ben bitiriyorum artık videomu. yüz yıllık bir siyasi parti. Cumhuriyet Halk Partisi. Normalde bir doktrini var. Altı ok. Bunların en uzunu milliyetçilik. Milli olması gereken bir yer. Şimdi bunlar var iken, doktriner bir siyasi parti iken bu kadar müdahaleye nasıl müsaade edilebilir? Gerçekten nasıl müdahale edilebilir? Bunu söylerken ya Kemal Bey de gitti Amerika'dan bilmem nerelerden kendine danışmanlar falan getirdi. Kendi kendine o da müdahale ettiriyor. Yani ya arkadaş, sizin bir görüşünüz yok mu? Sizin içinizde ekonomistler yok mu? Ya size bir tavsiye Kemal Bey, kimden oy alacaksınız? Vatandaşlar. Bizim gibi vatandaşlar. Asgari ücretli vatandaştan, emekli vatandaştan, küçük esnaf vatandaştan falan, genel itibariyle toplumun çoğunluğunu bunlar oluşturuyor. Siz bunlardan birinin evine gitseniz, misafir olsanız, ya arkadaş neyden rahatsızsın deseniz, Size söylerler rahatsızlıklar. Hiç öyle milyon dolarlar falan vermenize gerek kalmaz. Deseniz ya bu nasıl çözülür, ne yapsak senin derdin çözülür. Adamlar size çözüm söyler. Böyle on on beş kişiyi ziyaret etseniz aileyi, yanınızda yağdanlıklar olmadan, müdahale edecek insanlar olmadan, o il başkanlıkların, il başkanlarınız, ilçe başkanlarınız, belediye başkanlarınızın götürdüğü yerlerde onlar siz, sizin partilerinizi falan götür. Onlar da siz genel başkanlarısınız diye her şeyi söyleyemez size. Böyle rastgele çalın ya kapı. Size söylerler söylerler. Sizin öyle sağda solda aramanıza gerek kalmaz. Yaptırmayın şu müdahaleleri bu partiye. Yüz yıllık ya siz bizim alternatif olarak gidebileceğimiz bir siyasi partisiniz. Bütün genel vatandaşlar olarak söylüyorum. Ben bir ülkücü olarak genel seçimlerde, tekrar ediyorum, genel seçimlerde asla bir başka bir yere oy vermem. Benim vereceğim bir Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü ben ülkücü. Benim partimde de bu tür müdahaleler yok. İçimde var sıkıntılar. İçimde var. O gerektiği zaman biz sarı kartımızı da kırmızı kartımızı da gösteririz. Ama sizdeki gibi bir şeyler yok. Ben ülkücüyüm, o nedenle buna göre tavır alırım. Ama siz de de bir doktrinler siyasi partisiniz siz. Müdahale ettirmeyin. Partinize sahip çıkın Cumhuriyet Halk Partisi. Sahip çıkın derken gidip oy verin değil. Bazen cezalandırmak da sahip çıkmaktır. Bazen burnunu sürtersiniz bazı şeyler. Ki akıllarını başlarına devşirirler. Ona göre hareket ederler. Ez cümle dostlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan bir kontrollü darbe var. Bunun kendi kendine zeminini hazırlayan Kemal Kılıçdaroğlu. Bilerek veya bilmeyerek yaptığı anlaşmalar, dostlarımızla iktidara geleceğiz dediği o dostlar kendilerine nasıl bir darbe yaptığını Kemal Bey son derece farkında. Konuşmalarında da Meral Akşener seksen dört milyon derken o on altı milyon İstanbul'un şeysiniz, temsilcisi diyor. Israrla Cumhurbaşkanlığı sorulurken İstanbul'a hizmet etmeye devam edecek İstanbullular merak etmesin diyor. Kılıçdaroğlu mesaj almış ama çaresiz. Çaresiz. Kemal Kılıçdaroğlu çaresizse çaresizsiniz Cumhuriyet Halk Partililer. Kalın sağlıcakla.